Merhaba arkadaşlar, bugün video çekeceğim. Bakın Google'da aratmaya düşüneceğiniz on bir çılgın şey yazın çıkıyor.
Herkese merhaba. Teknolojideki ilerlemeler bize birçok yenilik getirdi. Ancak madalyonun bir de öteki yüzü var. Mesela insan olarak daha da tembelleştik. Dürüst olun. Bazen o kadar tembel oluyorsunuz ki uzun zamandır sizi rahatsız eden bir sorunun cevabını bile Google'da aratmıyorsunuz, değil mi? Sorun yok. Bunu sizin yerinize biz yaptık. Bugün gezegenimizin ne kadar değerli olduğunu, gıdıklandığında bir farenin nasıl güldüğünü ve hapşurduğunuzda gözlerinizin yuvarlarından fırlama ihtimalinin olup olmadığını öğreneceksiniz. Hadi başlayalım. Kedilerin dilinin görevi nedir? Büyük ihtimalle en az bir kere bir kedi tarafından yalanmışsınızdır. Yani kedilerin dillerinin ne kadar sert olduğunu biliyorsunuzdur. Ayrıca bu hayvanların sık sık kendilerini yaladığını da hepimiz biliyoruz. Tabii ki bu iki gerçek bir noktada birbiriyle bağlantılı olmalı. Ama nasıl? Bilim insanları bu soruya açıklık getirmeye karar verdi ve kedilerin dillerinin üzerinde bulunan papil olarak bilinen dikenlerin yapısı üzerinde çalışmak için bilgisayarlı tomografi kullandılar. Yapılan çalışmalar sonunda bu yapının insan tırnağına benzer bir sertlikte olduğu ortaya çıktı. Bu dikenler yaklaşık olarak sıfır nokta sıfır yirmi santimetre uzunluğunda ve uçlarında U şeklinde bir oyuk bulunuyor. Bu oyukların amacıysa salyayı toplamak. Hayat dolu tüylü hayvanlar için ne kadar da karmaşık bir mekanizma. Ayrıca kediler uyanık oldukları zamanın çeyreğini bu inanılmaz dilleriyle tüylerini taramaya ayırmasaydı canları çok yanar, hatta enfeksiyon bile kaparlardı. Kaplumbağalar kabuklarının kaşınmasından hoşlanır mı?
Evet.
Köpekler kesinlikle kaşınmaya bayılıyor. Kediler de öyle. Ancak kediler bunu yalnızca kendi yöntemleriyle yapmayı seviyor. Peki ya kaplumbağalar? Kabuğu olan bir hayvanı kaşımak kulağa çok aptalca geliyor, değil mi?
Aynen.
Ama hiç de aptalca değil. Kaplumbağaların kabuklarında sinir uçları bulunuyor. Tabii ki bu sinir uçları deridekiler kadar hassas değil. Ama bu sürüngenler siz onları sevdiğinizde, kaşıdığınızda ve hatta üzerine vurduğunuzda tüm bunları hissediyor. Dolayısıyla kaplumbağalar da kaşınmaya ve okşanmaya bayılıyor. Tabii ki bu hayvanın karakterine göre değişiyor. Tıpkı sarılmaya ve temas etmeye dayanamayan insanlar gibi kaplumbağalar da kabuklarının okşanmasından rahatsız olabilir. Ancak evcil hayvanınızın bunlara nasıl tepki vereceğini test etmenin bir yolu var. Eğer kaplumbağalar siz kabuğuna dokunurken kafasını dışarı uzatıyorsa bu mesajı sevdiği anlamına gelir. Yine de kaplumbağanın kabuğuna vurmak kesinlikle yasaktır ve bunun neden olduğunu çoktan anlamışsınızdır diye düşünüyoruz.
Aynen.
Kuşlar neden V şekli oluşturarak uçar?
Aynen.
Doğadaki her şeyin bir nedeni vardır. Örneğin kuşlar düz, sarmal ya da kare şeklinde bir hat oluşturarak uçabilir. Ancak tüm muhtemel şekiller içinde kuşlar genelde V şeklinde uçmayı tercih ediyor. Sebebi ise şu. Bir kuş önde kanat çırparken arkasında ve yanlarında yer etkisi adı verilen yükselen hava akımı yaratır. Yer etkisi her bir kuşun uçuş sırasındaki ağırlığını destekler ve enerjilerini korumalarına yardımcı olur. Hatta sürünün en sonunda bulunan kuşun kanat çırpışlarının şıklığı ve kalp atışları diğerlerinden çok daha azdır. Kuşlar bu sayede yalnızca uçuş yorgunluğunu azaltmayı değil, aynı zamanda yer etkisini en etkili şekilde kullanabilmek için kanatlarının hareketlerini nasıl senkronize edeceklerini de öğreniyorlar.
Vay.
Araştırmacılar kuşların tüylerini kullanarak havadaki titreşimleri hissettiğine inanıyor. Dondurma neden baş ağrısı yapar? Dondurma canınızı yakabilir. Eğer şu anda buzluğunuzda dondurma varsa bir deney yapabilirsiniz. Bir kaşık alın, kaşığı ağzınıza koyun ve beyninizin donduğunu hissedin. Şaka yapıyoruz. Bunu yapmamalısınız. Çünkü bunu yaparsanız gerçekten çok sert bir baş ağrısı yaşayabilirsiniz. Bu olaya bazen beyin donması deniyor ve herhangi bir soğuk ürün beyin donmasına neden olabilir. Bunun sırrı ise vücudumuzun yapısal özelliklerinde saklanıyor. Kılcal damarlarda ve nazal sinüslerde meydana gelen ani soğuma ya da ani ısınma buralarda hızlı daralma ve genişlemelere neden olur.
Iy, kan.
Yakınlarda bulunan acı reseptörleri bu değişimleri alır ve üçlü sinirler aracılığıyla beyne acil sinyali iletir. Bu sinir aynı zamanda yüzün ve kafatası dokularının hassaslığından sorumludur. Yani beyin acının alından geldiğini düşünür. Ancak size iyi haberlerimiz de var. Harvard Tıp Okulu'ndaki bilim insanları beyin donma çalışmalarının sonuçlarını diğer baş ağrılarını tedavi etmek için kullanmayı planlıyor.
Iy, beyni gördünüz mü az önce?
Gözleriniz açıkken hapşurursanız gözleriniz yuvalarından çıkar mı? Bu ürkütücü soruya cevap vermek için ilk önce gözleriniz açık bir şekilde hapşurabilir misiniz? Bunun cevabını bulalım.
Hayır.
Doktor David Houston buna net bir cevap veriyor ve evet, gözleriniz açık hapşurabilirsiniz diyor. Bizim tarafımızdan bilinçli olarak karar verilmesine gerek olmayan otomatik bir refleks sayesinde hapşururken gözlerimizi kapatırız ve hapşururken gözlerinizi kapatmamak için ciddi çaba sarf etmeniz gerekir. Ancak buna değer mi? Ya doğa bu refleksi bilerek geliştirdiyse? Mesela ya bu refleks sayesinde gözlerimiz bir şampanya şişesindeki mantar gibi yuvalarından fırlamıyorsa? Doktor Houston'a göre hapşururken oluşan basınç gözlerin yuvalarından birazcık bile çıkması için çok az. Yine de gözleriniz açıkken hapşurmayı denememelisiniz. Çünkü bu mekanizma aslında gözleri bakterilerden koruyor. Fareler gıdıklandığında güler mi?
Evet.
Splinter Usta bile Teenage Mutant Ninja Turtles'ın tüm sezonları boyunca yalnızca birkaç kez kıkırdamıştır. Bu durumda gerçek farelerin güldüğüne nasıl inanabilirsiniz ki? Ancak bu doğru. Bilim insanları farelerin beynindeki gıdıklama merkezini arıyordu ve kemirgenlerin nöronları uyarıldığında insan kahkahasına benzer ultrasonik sesler çıkardığını duydu.
Ayrıca bilim insanlarının söylediğine göre fareler gıdıklandıkları yere tekrar ve tekrar geri dönüyordu. Bu süreç kemirgenlerin beynindeki ödülle ilgili olan bölümde dopamin salgılanmasını tetikliyor. Tatmin olmuş hayvanlar sevinçten aynı anda dört bacağının üzerinde zıplayarak memnuniyetlerini bile gösteriyor. Bu zıplama gösterisi birçok diğer tür arasında da yaygın olarak görülür. Eğer bir fare besliyorsanız farenizi gıdıklayabilirsiniz ve zamanla fare elinizi kovalamaya başlayacaktır. Geyikler neden daireler çizerek koşar? Daire çizerek adeta hortum oluşturan geyikler eskiden Norveç'te avlanan Vikinglerin kafasını karıştırırdı. Ancak bu görüntüler modern insanlar için bile inanılmaz. Sizce de öyle değil mi? Üstelik vahşi doğadaki geyikler de esir altında tutulan geyikler de benzer davranışları sergiliyor.
Çok güzel.
Araştırmacılar her türden geyiğin daireler çizerek koştuğunu doğruladı. Üstelik sürekli saat yönünde dönüyorlar. Ama neden? Bu soruya verilen esprili bir cevap şu. Ren geyikleri dünyayı bu şekilde hareket ettiriyor. Ama isterseniz bu soruyu bilim insanlarına soralım. Onların cevabı ise oldukça basit. Bu bir savunma stratejisi. Geyikler tehlikedeyken hızlıca tehlike kaynağının etrafında bir daire oluşturur. Bu tehlike kaynağı bir kurt, ayı ya da insan olabilir. Bu strateji sayesinde bir hayvanı hedef almak neredeyse imkansızdır. Ayrıca geyik spiralinin merkeze doğru yoğunlaştığını fark etmişsinizdir. Burada daha hassas olan ve öncelikli olarak korunması gereken dişiler ve genç geyikler saklanıyor. Ayrıca esaret altındayken geyikler içgüdülerini takip ederler. Bu yüzden ne olur ne olmaz diye geyikleri eğitmeniz gerekir. İnsanlar neden maskara sürerken ağızlarını açar? Birkaç kişiden kirpiklerine maskara sürmesini isterseniz, maskara süren insanların onda dokuzunun aynanın karşısında ayakta dikilirken ağzını açtığını fark edeceksiniz. Üstelik bu kişinin kadın ya da erkek olması fark etmiyor. Bu deney herkeste işe yarıyor. Bunun nedeni ise Rockefeller Üniversitesi'nde nörolog olan Zishan tarafından açıklandı. Bilim insanlarına göre bunun nedeni sinirlerin kendine has düzenlemesinde yatıyor. Üçlü sinirler çenenizi açan ve kapatan çiğneme kaslarının hareketlerini kontrol ederken yüz ve oküler motor kasları göz yuvarının ve göz kapağının hareketlerini kontrol eder. Bunların hepsi birbirine çok yakın yerlerde bulunur ve aynı anda tetiklenebilir. Ancak bu ağzınız kapalıyken maskara süremeyeceğiniz anlamına gelmiyor. Bu mekanizma kolaylıkla irade gücünüzde baskılanabilir. Yine de ağzınız açıkken maskara sürmek çok daha tatmin ediciymiş gibi görünüyor. Neden kaydedilmiş ses farklı duyulur? Ne zaman birine gönderdiğiniz ses kaydınızı dinleseniz, bu da kim ve neden sesi bu kadar tiz geliyor diye merak edersiniz. Bu olay o kadar sık yaşanıyor ki bir adı bile var: ses çatışması. Kayıttaki sesin günlük hayatta duyduğunuz sesten dikkat çekici bir şekilde farklı olmasının nedeni anatomik özelliklerimizde yatıyor. Bir konuşma sırasındaki kişi kendi sesini aynı anda iki şekilde algılıyor.
İlki tıpkı diğer insanların algıladığı gibi kulak zarına çarpan ses dalgalarıyla, ikincisi de ses tellerinin sebep olduğu kafatası içi titreşimler sayesinde.
Aa, bakın kulakları.
Titreşimler kafatası kemiklerinden geçiyor ve yine kulak zarını etkiliyor. Ancak bu yolculuk sırasında ortaya çıkan ses çok daha alçak oluyor. Bu da derinlik hissimizi yanıltıyor. Ancak psikologların bu durum için bir açıklaması daha var. Psikologlar ses çatışmasına dil dışı sinyallerin neden olduğunu düşünüyor. Bu sinyaller yalnızca ses kayıtlarında göze çarpan kişilik özelliklerimizi ortaya çıkarıyor. Buna anksiyete seviyemiz, utangaçlığımız, öfkemiz ve daha fazlası da dahil. Yani genel olarak neşeli olmaya ve kendinize güvenmeye çalışın. Bu anlarda kendi sesinizi dinlemek çok daha tatmin edici olacaktır. İnsanların yanaklarında neden gamze olur?
Gamze ne demek bilmiyorum.
Kabul. Siz de gamzeleri çok sevimli buluyorsunuz. Birçok insan gamzeleri sevimli çocuk hareketleriyle ve bebek masumluğuyla bağdaştırıyor. Uzun bir süre boyunca gamzelerin baskın gen özelliği olduğuna inanıldı. Ancak bilim insanları günümüzde bunun doğru olmadığını söylüyor. Ebeveynlerin ikisinde de gamze olması çocuklarında da gamze olacağını garanti etmiyor. Peki ama bu yüzden üzülmeli miyiz? Bilim insanlarına göre aslında gamzeler doğuştan gelen bir kusur.
Aa.
Gülerken yanakta bu çöküntülerin oluşmasının nedeni aslında yüzün yan kısımlarında büyük sayıda kas kopukluklarının meydana gelmesi. Normalde bu kasların birbiriyle bağlantılı olması gerekiyor. Üzgünüz, büyük ihtimalle şu anda gamzelere farklı bir açıdan bakıyorsunuzdur. Neden uzay soğuktur?
Aynen.
Kozmik mikrodalga arka planının sıcaklığı eksi iki yüz yetmiş derece Celsius'tur.
Yok.
Güneşin yüzey sıcaklığı ise beş bin beş yüz otuz yedi derece Celsius'tur. Peki ama güneşin haricinde uzayda milyarlarca yıldız bulunmuyor mu?
Oha.
Hatta bunların arasında inanılmaz derecede büyük yıldızlar bile var. Bu yıldızlar neden uzayı bir odada bulunan radyatörler gibi ısıtmıyor? Güzel gezegenimizde sıcaklık üç farklı şekilde dağılıyor. İletim, aktarım ve radyasyon vasıtasıyla. Şimdi dünyayı bir kenara bırakalım ve boşluğa dalalım. Burada yeteri kadar gaz molekülü yok ve var olan moleküller birbirinden çok uzakta duruyor. Bu yüzden termal iletimin yapılması imkansız. Peki aktarım? Maalesef bu da işe yaramıyor çünkü bunun için de yer çekimine ihtiyacınız var. O zaman geriye tek bir yöntem kalıyor. O da radyasyon. Uzaydaki sıcaklık kızılötesi enerji dalgaları formunda yayılıyor. Ancak bu dalgalar yalnızca direkt olarak yolunun üzerindeki nesneleri ısıtıyor. Geri kalan her şey soğuk kalıyor.
Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Bay bay.